Ne vardır? Le ayatin, çok büyük ibretler, tefekkürler, ayetler var. Ama kimin için? Li ulil elbab diyor Cenab-ı Hak. Halis akıl sahipleri için, herkes için değil. Aslında herkes için ama düşünen, tefekkür eden, ibret alan sadece ve sadece diyor Cenab-ı Hak halis akıl sahipleri bundan istifade ediyor. Allah Allah. Diyeceksiniz ki yani ayet-i kerime ne diyor? Göklerin ve yerin yaratılışında çok büyük ibretler var. Evet var. Ama bize normal geliyor. Sıradan geliyor. Bunun açıklamasını Allah dostlarının yaptığı gibi başına dönerek yapalım. İnsanoğlu anne karnına düşüyor bir damla su. Hepimiz o bir damla sudan yaratıldık. Yani bulaşsa bir yerine yıkarsın onu. Öyle bir sudan yaratıldık. Anne karnına düşen o su belli bir zaman sonra kan oluyor. Belli bir zaman daha geçiyor, et oluyor. Belli bir zaman daha geçiyor, ete kemik katılıyor. Belli bir zaman sonra daha ana karnında ona ruh üfleniyor. Allah Allah. Bu basit bir şey midir arkadaşlar? Bize normal, sıradan, basit geliyor. Ama Allah dostlarına, halis akıl sahiplerine, sıradan akıl sahiplerine değil, halis akıl sahipleri için her an Cenab-ı Hakk'a hayran olma sebebi. Her an Cenab-ı Hakk'a aşık olma, meftun olma sebebi. Ama bizim için değil. Neden biz etkilenmiyoruz? Evet, insanoğlunun yaratılışı. Efendim ruh üfleniyor. İşte dokuz ay sonra insanoğlu doğuyor, dünyaya geliyor. Dünyaya gelen insanoğlu beden ve ruh. Bu ayet-i kerime diyor ki bir ikinci ruha ihtiyaç var. Bir ikinci doğuma ihtiyaç var. Allah Allah. Hocam biz böyle bir şey duymadık. Muhteremler, bu ayeti kerime İnanın çok mucizevi. İnanın. Neden ikinci bir ruha ihtiyacımız olsun ki? Böyle bir şey olur mu canım? Hani? Ama bir kendimizi yoklayalım. Biz tefekkür ediyor muyuz acaba? Şimdi gece oldu değil mi? Bu gece olması birkaç saat sonra gündüz olacak. Birkaç saat sonra tekrar gece, tekrar gündüz, tekrar gece. Bu Allahu Teala diyor ki çok büyük bir şeydir. Öyle basit bir şey değil. Allah Allah.